Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte solo test oynayacağız. Size solo test oynamayı öğreteceğim. İlk olarak solo testimizi açıyorum. Şöyle açalım. Açtım. İçinde böyle minik taşlar var. Siyah, siyah. Böyle onları şuraya koyayım. Hah, tamam, koydum. Bu taşlar burada dursun. Allah, birkaç tane kalmış. Onları da koyalım. Bu kartımız. Bunun üzerinde 0 puan, beyinsiz. Yani bakın 9 piyon, 8 piyon, 7 piyon, 6 piyon, 5 piyon. Öyle gidiyor. Son olarak 1 piyon. 1 piyon bırakırsanız bilgin oluyorsunuz. Yani 1 piyon nasıl bırakıyorsunuz? Bunu da kenara koyalım. Anlatayım size oyunu. Şunları koyayım. Şimdi buradaki siyah taşları alıp bunun üzerine yerleştiriyorsunuz. Böyle buralara yerleştiriyorsunuz. Şöyle yerleştirelim. Hepsini. Hepsini koyuyorum. Aslında hepsini koyuyorum derken sadece bir tane boşluk bırakmamız gerekiyor. O boşluğu istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Ben en ortada bırakacağım. Şöyle hepsini koyalım. Yani en ortayı açık bırakacak şekilde. Hepsini koyuyorum. Hepsini koyuyorum. Arkadaşlar oyun, şunu böyle altına koyayım. Bakayım. <laughs> Şunu çıktı. Oyun nasıl oynanıyor? Mesela oyun ilk olarak şuradaki taşı aldım. Bunu bunun üstüne atlatarak buraya koydum. Ve bu taşı yedim. Taşları yiye yiye sonra şu buradan bu taşı alıp şöyle buradan bu taşı alıp bunu yedim.
Oyun taşları yiye yiye oynanıyor. Yani taşları yiyorsun, yiyip yani taşları yiyorsun. Yani yiye yiye yiye. En son kaç tane taş kalırsa, piyon kalırsa yani buradan bakıyorsun. Diyelim 3 piyon kaldı. Şöyle görünüyor mu? Diyelim 3 piyon kaldı. Kurnaz. Kurnaz. 3 piyon kaldı, kurnaz. Veya 9 piyon kaldı. Beyinsiz. <laughs> En kötüsü zaten o, beyinsiz. En iyisi de bilgin. 1 piyon. Şimdi bu oyunu oynayacağım. Hep koyayım taşları. Şimdi bu oyun tek kişilik bir oyun. Yani tek başına oynanılan bir oyun. Ama iki kişi de oynanabilir aslında. Yani mesela ilk olarak birisi oynar. Sonra kaç piyon kalırsa onu aklında tutar. Diğeri oynar. Onun kaç piyon kaldığını karşılaştırırlar. Kiminki daha fazlaysa o kazanır. Öyle iki kişi de oynanabilir. Ben şimdi oyunu oynamaya başlıyorum. Oynuyorum. Hemen başlayalım. Nasıl başlasam? Çapraz, bu arada çapraz yiyemiyor. Mesela şöyle nasıl göstereyim? Çapraz yiyemez. Buradaki boşsa bunu böyle alıp yiyemez çapraz şekilde. Sadece düz yiyebiliyor. Veya ilk olarak ilk hamlemi nasıl yapacağımı buldum. Bu taşı yedim. Sonra bu taşı yedim. Asıl oyunda köşelerde bırakmamak gerekiyor. Asıl çünkü oyunun sonlarında köşelerde kalıyor piyonlar. O yüzden köşeleri ilk olarak boşaltmaya çalışıyorum. Bunu da yedim. Şimdi bakın mesela burada bu tek kaldı. Onu burada kurtarmam lazım o piyonu. Onu nasıl kurtaracağım? Bu piyonu buraya getirip bunu yiyeceğim. Bu piyonla da bunu yiyeceğim. Ve o taşı kurtardım. Sonra da bununla bunu yiyeyim. Bu taşla, buradaki taşla buraya geçtim. Bunu yedim. Sonra da bunu yiyeyim. Böyle oyun gidiyor. Sonra böyle iki piyonu da yedim. Sonra şurası sanırım tıkandı. Böyle yapalım.
Bu piyon bunu oynayacağım. Sonra da bunu yapalım. Sonra da bunu. Ay, oyunu kaybedeceğim sanki. Yani sanırım bayağı fazla piyon kalacak gibi. Şunu yapalım. Şu anda biraz ne yapacağımı bilemedim. Şunu oynayayım. Hah, buldum. Buradaki taş kalacak artık. Başka? Aa, sanırım buradaki taşı kurtarmanın bir yolunu buldum. Onu öyle yaparsak, bunu da böyle yaparsak o taşı kurtarabiliriz. Ve kurtardım. Sanırım bu sefer oyunu bayağı kötü oynadım. <laughs> Onu kurtardım ama kurtarılması gereken daha çok taş var. 3 piyon kaldı. Bunları işte hareket ettiremiyorum. Bunlar orada kaldı. Hareket ettiremiyorum. Az önce de örnek verdiğim çıktı. Kurnaz. Nerede şöyle? Kurnaz nerede? Hah, burada. Kurnaz 3 piyon. Yani kaç puan kazandım? 150 puan kazandım. Bilgin olunca 200 puan kazanıyorsunuz. Ama beyinsiz olunca 0 puan. Tabii ki en kötüsü. İsterseniz bir tekrar göstereyim. Bir tekrar daha oynayayım. Belki bu sefer daha iyi oynarım veya daha kötü oynarım, bilemiyorum. Bu sefer burada boşluk bırakacağım. Hemen dizelim. Bu sefer daha iyi oynayacağım sanırım. İkinci denemede daha iyi olacak. İnşallah.
Evet, hepsini koydum. Şimdi oyuna başlıyorum. İlk olarak şu anda yapabileceğim iki tane şey var. Bunu yapacağım. Biri buydu, diğeri de bunu buradan atlatmaktı. Bunu yaptım. Sonra ne yapsam? Bu sefer iyi oynamam gerekiyor. <laughs> Şu piyonu yapacağım. Sonra da bunu yapacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum. Aslında bu oyun bayağı bir yaşı var. En az bir 35 yaşı var bu oyunun. Babamın çocukluğundayken varmış. Babam 5 yaşlarındayken falan bile varmış bu oyun. Bu oyun en az 35 yaşında. Hatta 36-37 bile olabilir yani. Bu oyun bayağı eski. 100 yıl olmasa bile <laughs> eski yine de. Sonra düşüneyim bir. Şu anda ne yapacağımı bulamadım. <laughs> Buldum. Şunu yapacağım.
Bu sefer iyi oynayacağım. Ay, 3 taş kalacak sanırım. Ay. İnşallah kurtarabilirim. Kurtardım. Ama orada bir taş kaldı. Hatta bu sefer 2 taş, hatta 3 taş kalabilir, bilmiyorum. Zaten tek hamlem var ama hala düşünüyorum. Yine 3 taş kaldı. İkisinde de 3 taş kaldı. Yine kurnazım. Şöyle göstereyim. Kurnaz. Heh, şurada. Evet, kurnaz. 3 piyon. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Yani ben bu oyunu gerçekten sevdim ama.